Evet. Nereye girelim? Yukarı müzik bölümü açıkmış. Müzik bölümünde neler yapabiliriz? Bakın burada piyanomuz var. Burada davullarımız var. Mikrofonumuz var. Aa, ışık. Işık da hareket ediyor. Çok güzel. Burada kıyafetlerimiz. Müziklerimiz. Evet, burada. Evet, hangisini davet edelim? Bu Çinli'yi davet edelim. Çinli burada. Bu şeyin başına geçsin. Evet, darbukaların başına geçsin. Buna gitar yakışır. Bunu şöyle biraz kenara alalım. Bunun da eline gitar verelim. Bu da başlasın. Sonra bunu alalım. Bunu da buraya geçirelim. Oo, çok çok uyumlu oldu. Evet, bu teyzemizin eline de ne verebiliriz? Bakın mesela şurada da yaşlı teyzemiz de eski bir saksafoncu olsun. Bu zaten sanki saksafoncu gibi bu da. Bunun eline de verelim. Oo, ninem de çok güzel çalıyor. Aferin nineme. Aferin ninem. Oo, arkadaşlar tam bir böyle eğlence mekanı oldu. Aslında bir de piyanonun yanına da birini verebiliriz. Evet, piyanoya kimi alalım? Bu güzel tatlı kızı alalım. Oo, mükemmel. Evet. Aslında bir tane de solist lazım. Ona da şu gözünü görmediğimiz arkadaş da şarkı söylesin. Evet. Evet, şu ışıkları da açalım. Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Evet, harika. Işıkları da açalım. Evet, bu ışıkları da açalım. Oo arkadaşlar muhteşem oldu. Harika. Çalma teyzem çok güzel çalıyor. Aslında buraya bir tane de rockçı gelebilir. Buradan bir seçelim. Bakın bu biraz benziyor rockçıya. Bunu da kapatalım. Bunun eline de bir rock and roll gitarı verelim. Aslında kıyafet giydirebiliriz buna. Şöyle güzel bir ceket, güzel de bir pantolon. Ayakkabılarını da değiştirelim. Bu yakışır. Geliyor. Harika oldu. Bakın muhteşem oldu. Evet.
Bana yumurta.
Işıkları da açtık. Bir de bu ışıklar yansın. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu bölümde orada müzik devam ediyor. Burada müzik devam ediyor. Bunu buraya götürelim. Burayı da eğlendirsin. Acaba burada zıplayabilir mi bu? Aa! Harika. <laughs> Nine çok fena çıktı. Nine eski toprak. Nine! Çal bakayım. Zıpla. Zıpla nine. Al, devam et çalmaya. Çalmaya devam et. İn aşağıya o zaman. Biraz müzik yap. Devam et. Müzik çalmaya devam. Hadi bakayım.
Yaptıralım.
Evet. Yine müzik biraz devam etsin. Bundan sıkıldı ninemiz. Bunu böyle yerine koyalım. Ninemize de güzel bir elektro gitar. Harika. Evet, yavaş yavaş bir artık bunları bir müziği azaltalım mı artık bir? Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Sen de bir şey söyleme. Sen de buraya gel. Evet, sadece bu tek başına bir çalışsın bakalım. Senin de bir şeyini değiştirelim bakalım. Oo, çok daha hafif oldu. Wow, çok beğendi. Çok beğendi. Senin de kıyafetlerini değiştirelim. Evet. Işıklarımızı bir kapatalım bakalım. Çok ışık olmasın. Teyzemizin elinden de şeyi alalım. Sadece bu devam ediyor ama bu da çok hafif oldu. Buna biraz yeni bir tarz verelim buna. Evet, çok çok güzel oldu. Sana bir gözlük de yakışır. Sen bir rock'n'rollcu oldun. Evet, çok güzel. Sana bir bu eşlik etsin. Evet. Yuhuu! Evet. Aslında şeyin sesi nasılmış ninemizin? Bakalım bir. Uyuyor. Ninemiz uyuyor. Geğiriyor mu? Ne yapıyor bu? <laughs> Ninemiz uyuyor. Onu alalım oradan. Dur. Şunun sesi güzele benziyor. Çinli. Oo. Çok güzelmiş sesi. Gerçekten. İstanbul mu diyor? İstanbul diyor. Aa, çok güzel. Aslında seni bir kapatalım. Çok güzel. Sen de şuraya gel bakayım. Ha, sesi çok güzelmiş bunun. Gerçekten harikaymış sesi. Aslında bir de dur bakayım. Bir de seni dinleyelim. Seni. Ay, iğrenç. Bu ne ya? Anaokulu çocuğu gibi. Ya bırak sen git şuradan, dur sen gel, sen güzel söylüyorsun. Aferin. Oo. Aa, çok güzel. O çiki bambu, çiki bambu diyor. Hadi bakayım gitar, sen de devam et bakayım. Evet. Gitar uymadı. Ama bunu vallahi bunu uzun süre dinleyebiliriz ya. Çok güzel söylüyor. Çok güzel. Çiki bambu diyor. Çok güzel, çok güzel. Bir de sen bu da havlayacak mı acaba?
Bu da çok güzel. Köpek. Köpeğe bak. Senin kıyafetini de değiştirelim bakayım. Çok sevindin. Çok sevindin. Hadi sen şunu çal bakayım. Oo. Hadi nine sen de devam et bakayım müziğe. Süpersin nine. Süper nine. Haydi bakalım. Evladım sen de şöyle gel bakayım. Sen de piyanonun başına geç bakayım. Piyano olmadı. Dur bakalım bir. Işıklarımızı açalım. Aslında bir de şunun sesini dinlesek. Bir saniye. Seni bir alalım. Sen nasıl söylüyorsun? Gel bakayım buraya bir. Hadi. Au, iğrenç. İğrenç. Soba borusu gibi. Bu ne böyle? Sen gel, sen gel. Ya sen çok güzel söylüyorsun ya. Hadi bakayım bir söyle. Çiki bambu. Çiki bambu niye söylemiyorsun? Çiki bambu. Ne oldu sana? Sen söyle. Oğlum sen söylüyorsun. Bu niye söylemiyor? Sen küstün mü seni aldık sahneden diye? Hadi burada çal o zaman bakayım. Çalmıyorsun da bir şey de çalmıyorsun sen. Bu bize küstü herhalde. Dur bakalım. Bir de şuradan bir sesi güzel çağıralım. Bakalım bir. Oo, komandos. Komandos bakalım senin sesin nasıl? Bak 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 bak. Bu ne ya? Dur bakayım. Sen gel bakayım buraya. Sen git ya. Sen boş ver. Sen de küstük seni. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Yine seni de yorduk. Hakkını helal et. Allah'a emanet ol. Bir daha görüşemeyebiliriz. Bir ayağın çukurda senin zaten. Evet sen de gel bakayım. Şöyle bir bakalım burada. Bak şu ev hanımı gibi. Şunu bir alalım buraya. Dur bakayım şu uzaylı nasıl söyleyecek. Bu ne ya? İğrenç. Gel buraya. Sen bakayım. Yok artık. Sen kimsin böyle ya? Ya bu da erkek çıktı iyi mi? Dur bakayım bu da. Bunu da şöyle alalım. Ha, çikita çikita. Bak bak bak. Sen de geç bakayım şuraya. Bak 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 bak. Bak. Oo, dedem de buradaymış. Gel dedem. Pamuk dedem. Dedem. Dur dedem. Dur seni de bir dinleyelim dedik. Oo dede. Dede. Oo dede sen de fena çıktın dede. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Bak dedeme bak dedeme dedeme. Sen çok gürültü yaptın. Sen şöyle gel bakayım. Bak şimdi dur. Seni de bir alalım bakayım buraya. Sen de miyavlayacak mısın acaba?
Ay, iğrenç sen de. Ya benim favorim bu oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da bize küstü herhalde gene. Sen miydin bu söyleyen? Dur bakayım şu nasılmış. Bunun sesi de güzel gibi. Hey, iğrenç. Dur bakayım robot nasıl söyleyecek. Oo, elektro yapıyor bu da. Elektro sen de buraya geç bakayım. Gel dedem. Dedem sen de çal bakayım dedem. Aferin dedem. Çok güzel dedem. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya bakayım. Dede seni yormayalım. Bir de seni de bir yormayalım. Seni bir buraya alalım. Seni bir şöyle. Bakalım bir. Sen ne diyeceksin bakayım? Sen de bir şey söylemiyorsun. Sen de bir şey söylemiyorsun. Sen o zaman şuraya bir geç bakayım. Dedeciğim sen güzel söylüyordun. Huhu. Seni de yorduk. Sen de şuraya geç. Seni de beğenmedik. Çinli sen gel bakayım buraya gel. Sen de gel. Dedem sen de gel bakayım. Oo. Bu az öncekinin erkek kardeşi herhalde. Şunun erkek kardeşi galiba. Gel bakayım, senin bacın burada. Gel bakayım söyle. Konuş. Sen küstün mü bize ya? Sen niye söylemiyorsun? Dur bakayım be. Hindistanlı. Oo. Bunlar aslında kalabalık klip çekerler ama sen de gel bakayım be. Yok, seni de beğenmedik. Seni de beğenmedik. Sen de çalmaya devam ediyorsun. Senden elinden almamışız senin. Senin elinden almamışız. Başka burada çalan bir şey var. Birinden almamışız müzik aletini herhalde. Kim çalıyor? Kim çalıyor burada ya? Gitar mı çalıyor? Kim çalıyorlar? Burada biri bir şey çalıyor. Bakalım bir. Kasayı da kapattık hadi. Hadi dükkan kapanıyor herhalde. Bakayım. Kasa. O kasa bomboş. Para kazanamamışız bugün. Durun bakayım. Işıkları da kapatalım. Işıkları da kapatalım. Hadi herkes o zaman yavaş yavaş. Oo. Bak bak bak. Şu gitarı yerine koyalım. Sen nereden çalıyorsun? Anlayamadık sesi ama. Şu mu acaba? Bir saniye. Şunları bir yerine koyalım. Bütün müzik aletlerini. Sen de gel böyle. Şu galiba. Aslında aletlerin hepsini koyduk. Bakalım bir. Şöyle bakalım. Evet. Oo, tamam. Buradan şöyle. Bugün dükkanı kapatalım artık. Bakalım bir nasıl olacak. Dükkanı kapatalım artık.